Samsun'da yol çöktü, beton mikseri devrildi, sürücü yaralandı.
110 yani de eski.
Kaza, Samsun'un Atakum ilçesi Büyükoyumca Mahallesi'nde meydana geldi.
Onun
Edinilen bilgiye göre, bir beton firmasına ait inşaata beton dökmek için malzeme götüren Yaşar Erdem idaresindeki 55 JT 664 plakalı mikser üzerinden geçtiği yolun kenarındaki toprak zeminin çökmesi sonucu şarampole devrildi.
Sen buradan mıydın emmi oğlum?
Kazada yaralanan mikser sürücüsü Yaşar Erdem 112 sağlık ekipleri tarafından ambulansla Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Hemen yolun dibinde daha iyi olur.
Selamünaleyküm.
Tamam. Tamam. Siz onu gönderin, o bizim işimizi görür. Adres yenilemesi yapayım mı tekrar? Ton var diyor. Beton mu? Trafik kazası bu.
Vallahi buğdayı kim ektiğini biliyor musunuz?
Kimin burası? Bir yedi var.
Kim bilir burayı?